Genellikle dış politika ile ilgili yorumlar yaptığımı görüyorsunuz. Ama daha önce de söylemiştim. Zaman zaman iç politika ile ilgili bazı şeyler söyleyeceğimi özellikle söylemiştim, ayrıca söylemiştim. Bugün de çok güncel bir konu olduğu için de bu barolarla ilgili, tartışmayla ilgili. Çünkü bugün hem AKP grubu mecliste barolarla ilgili bir yasa teklifinde bulundu. Hem de İstanbul'da avukatlar Çağlayan'da miting yaptı. Bu yargıyla ilgili olarak dünyanın bütün, yani devletler kavramı olduğu günden itibaren genellikle hakimler, yani ülkeye hükmedenler, hakimleri, yani yargı erkini kullananlar üzerinde baskı uygulamışlardır. Ya da onları kendi yanlarına çekmeye çalışmışlardır. Ya da kendileri atamışlardır. Sistemlere göre tabii. Yani son örnek belki, hani somut bir örnek, demokrasinin olduğu söylenen, ideal demokrasinin olduğu söylenen Amerika'da bile Trump biliyorsunuz başsavcıyı etkilemeye, Anayasa Mahkemesi'ni etkilemeye, değiştirmeye, başkanını değiştirmeye uğraşmıştır. Ha diyeceksiniz ki yani Trump'tan beklenir. Çünkü Trump 3,5 yıllık iktidarı döneminde kendisinin atadığı yaklaşık olarak 45 en üst düzeyde, yani bakanlar, Dışişleri Bakanlığı, Ulusal Güvenlik Sekreteri, Savunma Bakanı gibi, Adalet Bakanı gibi kişileri bile kendisi görevden almıştır. Kızmıştır, atmıştır. Şimdi onlarla kavgalı. En son Ulusal Güvenlik Sekreteri Bolton'un biliyorsunuz bir kitabı çıktı. Orada Trump'la ilgili çok enteresan şeyler söylüyor. O söyledikleri içinde de Erdoğan'la Trump arasında Halk Bankası davasının savcısının değiştirilmesi gibi konu bile konuşulmuş. Yani dönüyoruz bizim konumuza, yani yargı meselesine.
Şimdi tabii Türkiye'de biliyorsunuz 12 Eylül 2011 anayasa referandumuyla HSYK yeni bir yapılandırılmaya gidildi. 22 üyesi oldu. İşte meclis seçiyor, şu seçiyor, Danıştay, Yargıtay, işte biliyorsunuz. Oraya girmeyeceğim detayında ama o yapılandırmayla FETÖ'cüler yargıyı ele geçirdi. Yani savcıları ve hakimleri. Gittik, gittik, gittik. Tabii 15 Temmuz'a kadar geldik. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra iktidar intikam aldı. Binlerce, çok farklı rakamlar var. Savcı ve yani 5000 civarında savcı ve hakim görevinden alındı. Bazıları içeriye atıldı. Hem hakim ve savcının dışında adliyede çalışan birçok kişi de benzer şekilde yakalandı, yargılandı, hapse atıldı ya da işinden atıldı. Daha sonra yani biliyorsunuz hem CHP liderinin Kılıçdaroğlu'nun, CHP'lilerin, Meral Akşener'in ve muhalefetin bütün söylemlerinde iktidarın yargıyı nasıl ele geçirdiğine yönelik suçlamalar var. Tabii örnekleriyle tabii. Dolayısıyla iktidarların yargıyı ele geçirmesiyle ki bu ülkelerin de saygınlığını dışarıda yitiriyor. Yani en son hem Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, eski Başbakan Davutoğlu, eski Dışişleri ve Ekonomi Bakanı Ali Babacan, yargının ele geçirilmesiyle Türkiye'nin dışarıdaki saygınlığının sarsıldığını ve yabancıların Türkiye sistemine, siyasal ve adalet sistemi, dolayısıyla ekonomi sistemine güveninin daha doğrusu kalmadığını ya da sarsıldığını yönünde suçlamaları var. Şimdi en son şeyde dediğim gibi yani savcıları, hakimleri, HSYK'yı ve ona bağlı bütün sistemi ele geçiren, veyahut da ele geçirdiği söylenen, hadi öyle diyelim muhalefetin söylemiyle de biz de konuşalım, iktidar şimdi de avukatlara el atmış durumda. Çünkü baroların, Türkiye'deki bütün baroların hemen hemen daha doğrusu yani 83 baronun işte 75'ini yanlış hatırlamıyorsam muhalif kişiler yönetiyor. Muhalif kişiler yani avukatlar. Ya da iktidarın, daha doğrusu iktidarın ve iktidarı olumsuzluklarıyla suçlayan barolar yönetiyor. Ya da hak hukuktan, adaletten yana, doğru adaletten yana olan avukatlar yönetiyor. Şimdi tabii bu ister istemez iktidarı rahatsız etti ve en son işte dediğim gibi bugün barolar yasasını değiştirmeye yeltendi, başladı, yapacak. Çünkü çoğunluğu var mecliste. Şimdi buradaki amaç şu, detayına girmeyeceğim çünkü medyada hepsinin detaylarını okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. Baroları ikiye bölmek. Yani diyelim ki İstanbul Barosu'nda, İstanbul'da bir baro var. Bu iki baro olacak. Birisi iktidardan yana olacak, birisi de iktidara karşı olacak. Yani toplumun her tarafını ayrıştıran iktidar şimdi de baroları da ayrıştıracak. Bu aslında gerçekten çok acı bir şey. Yani bir ülkenin saygınlığıyla ilgili olarak içeride ve dışarıda saygınlığıyla ilgili ve adalet sistemine olan güven duygusuyla ilgili her şeyi sarsar. Bu da ya Türkiye bunu hak etmiyor yani. Türkiye gerçekten yazık oluyor. Bu tür tartışmalarla Türkiye'ye yazık oluyor. Ne olacak? Yani her şeyi ayrıştırdığımız gibi avukatlar da ayrıştırılacak. Peki, şimdi o zaman komik bir örnek vereceğim. Komik bir örnek vereceğim. Diyelim ki bir boşanma davası. Diyelim ki normal bir boşanma davası. Kadının avukatı diyelim ki AKP yanlısı barodan birisi. Erkeğin de avukatı diğer barodan, baroya daha doğrusu üye bir avukat temsil ediyor. Mahkemeye gittik. Mahkemede de savcı ve hakim ikisi de iktidar tarafından atandığı için dolayısıyla düşünün, hakim, savcı, avukat üçü de diyelim ki kadını temsil, kadından yana öyle diyelim. Öbürü de tek başına kalıyor. <laughs> Erkek, tersi de olabilir, örnek çok önemli değil. Böyle bir şeyde nasıl adalet bekleyebilirsiniz ki? Yani bu bir enteresan bir durum bu. Bakın en basit davada söylüyorum. Büyük siyasi davalardan söz etmiyorum. Yani CHP liderine yönelik örneğin o linç davası ya da işte o Man Adası davası ya da herhangi bir dava. Ya da Enis Berberoğlu ya da Eren Erdem'in ya da işte gazetecilerle ilgili o büyük davalardan söz etmiyorum. Normal bir dava. Kavga. Hadi boşanmadan da vazgeç. Kavga. Böyle bir durumda yani adalet nasıl işleyecek anlamadım ki. Yazık değil mi yani bu insanlara kim olursa olsun AKP'li, CHP'li, İYİ Partili, HDP'li ne olursa olsun yani bu toplumun bütün kesimlerinin temsil eden siyasal ve sosyal yönelişlerden söz ediyoruz. Böyle bir durumda İnsanlar devlete, iktidara değil, devlete, devletin bütün aygıtlarına ve başta adalet olmak üzere nasıl güvenecek ki? Zaten yaşıyoruz bu tartışmaları. Yani halkın yarısı AKP, yarısı da vatan haini. AKP'li ya da AKP'ye oy verenler, gerisi de bu vatan haini. Ya da casus ya da işte terörist ya da bildiğimiz suçlamalar. Bu gerçekten çok acı bir şey. Yani bu olmaması gereken bir hikaye. Şimdi başta da söyledim. Dünyanın bütün iktidarlarında tarih boyunca hep böyle olmuştur. Ama özellikle Avrupa için söylüyorum. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda 50-60 milyon insanın öldüğü İkinci Dünya Savaşı sonrasında ve özellikle 1988-89 Sovyetler Birliği ve Batı Bloku'nun dağılmasından sonra Avrupalılar oturdular kendilerine göre minimumda demeyeceğim, maksimumda insan haklarını gözeten, maksimum insan haklarını gözeten bir yaşam biçimi. Bakın devlet biçimi demiyorum, bir yaşam biçimi benimseme kararı aldılar. Ha aksamadı aksadı. Durdu mu durdu, engellendi mi engellendi, normal. Ama ağırlıklı olarak iyi işleyen bir sistemi kurdular. Avrupa Birliği ülkeleri için söylüyorum. Ha orada da dört dörtlük mü her şey? Hayır. Ama en azından adaletin kurulması ve dağıtılması bağlamında tahmin ediyorum en ideal bir şekilde olmasa bile 99 virgül bilmem kaç oranında işliyor her şey. Biliyorsunuz yani Alman Cumhurbaşkanı bundan kaç sene önce bir 50 euro için görevinden alındı. Yargılandı, görevinden aldı. Yani birisinin arkadaşının otelinde gitmiş kalmış para ödemeden gibi. Şimdi dolayısıyla Orta Doğu'dan örnekler vermek istemiyorum. Çünkü orada artık söylenecek bir şey yok. Yani kralları, prensleri ona anlatmanın bir anlamı yok. Çünkü orada her şey öyle. Diğerlerinde de öyle. Yani Saddam gibi, işte Kaddafi gibi, daha önce Hafız Esad gibi liderler, tek kişilik iktidarlarda her şeyi onlar atıyordu. Her şeyi. Hatta ben o Orta Doğu'da Diktatörler kitabımda yazmıştım. Orada da insanlar, hatta bana çok arkadaş takılıyordu. Şimdi Saddam anayasayı yazdırıyor. Şimdi yazıyor. Diyor ki işte Cumhurbaşkanı, yani 79'da Cumhurbaşkanı olduktan sonra kendisi, Daha önce Cumhurbaşkanı yardımcısıydı çünkü 79 Temmuz'da darbe yaptı. Cumhurbaşkanlığı hastadır sen git filan dedi. Hani Ecevit'e yapmak istedikleri gibi. Adamı görevden aldılar. Kendisi aldı. Kendisi Cumhurbaşkanı oldu. Dolayısıyla anayasayı yazarken Saddam yazdırırken ya da yazarken işte diyor Cumhurbaşkanı, Başbakanı yok çünkü. Cumhurbaşkanı yardımcılarını atar. Genelkurmay Başkanı'nı atıyor, Savunma Bakanı'nı atıyor, bakanları atıyor, Anayasa Mahkemesi'ni başkan üyelerini atıyor, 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 durmadan atıyor. Artık yoruluyor. En sonunda geliyorlar. En son adam, yani yazan büyük ihtimalle, işte diyor ki Cumhurbaşkanı dilediği daha doğrusu kişiyi dilediği yere atar. Bitti. Bu iş bitti. Şimdi o sistemlerin sonu ortada. Yani Orta Doğu'daki ülkelerin hallerini görüyorsunuz. Arap Baharı sonrasında Mısır'da biliyorsunuz Hüsnü Mübarek devrildi 2011'de. Yerine işte seçim yapıldı. Seçim katılım çok düşüktü. %40'larda bir katılım oldu. İslamcılar kazandı. İslamcı Muhammed Mursi Cumhurbaşkanı seçildi. Yani %48 miydi neydi katılım? Onların yarısını aldı. Cumhurbaşkanı oldu. Çünkü solcular örgütlü değildi. Moral yoktu. Berbat bir durumdu ülke. Onlar örgütlüydü. İslamcılar kazandı. Kazanır kazanmaz Haziran 2012. Kazanır kazanmaz Mursi Ekim 2012, yani 5 ay sonra, 6 ay, 4-5 ay sonra başsavcıyı görevden almaya kalkıştı. Başsavcı. Çünkü orada başsavcı çok önemli sistemde. Başsavcıyı görevden almaya kalkışınca kıyamet koptu tabii. Yargıda kıyamet koptu. Demokratik kitle örgütlerinde kıyamet koptu. Hatta Hakimler Meclisi diye bir kurum var orada. Yani buradaki HSYK'nın farklı bir kurumu. Hakimler tehdit etti. Dedi ki işi bırakıyoruz. Yani Mısır'daki bütün hakimler işi bırakıyoruz tehdidinde bulundu. Ve onun üzerine vazgeçti Mursi. Fakat o bir ay sonra, yani o bir ay içinde, yani Ekim'den Kasım'a kadar kendi anayasal yetkilerini artırdı. Çünkü Cumhurbaşkanı bütün yetkileri ele aldı. Mahkemeyi, Anayasa Mahkemesi'ni, Anayasa Mahkemesi'nin başkanlığı üyelerini, işte onunla ilgili bütün yetkileri kendinde topladıktan sonra bu sefer başsavcıyı, yani Ekim'de görevden alamadığı başsavcıyı, başsavcının haberi olmadan Vatikan'a büyükelçi adadı. Başsavcının haberi yok. Almanya'da tedavideydi.
Tabii kıyamet koptu ama bu sefer adam şeydi, tedbirini almıştı. İşe yaramadı. Atadı, değiştirdi yani başsavcı. Ama o süreç muhalefetin iktidara karşı tepkisini örgütlemeye neden oldu. Ve onun üzerine o şeyden sonra sürekli tepki gelişti, gelişti. Her kesimde, her grupta, her düzeyde. Ve Haziran'a kadar, yani 2013 Haziran'ına kadar tam bir yıl sonra, yani Mursi'nin iktidara geldiğinin birinci yılında büyük yürüyüşler, çok büyük, yani 11 milyon, 12 milyon, 15 milyon farklı rakamlar söyleniyordu. Ama minimum 11, maksimum da 18-17 milyon civarında insanlar Mısır'ın her tarafında tabii sokaklara döküldü. Ve onun üzerine de askerler, o zaman Savunma Bakanı olan, orada Savunma Bakanı önemlidir, Genelkurmay Başkanı değil. Savunma Bakanı olan Sisi, yani şimdiki <laughs> Cumhurbaşkanı gitti. Mursi'ye dedi ki ya başkan yapma. Yani bak işte herkes sokaklarda, gel uzlaşalım. Yani bakalım nasıl yapılabilir. O parlamento, işte başka kurumlar, sivil toplum örgütleri, bir oturalım, oturun, konuşun. Yani ona göre bir çözüm bulalım. Yazık oluyor ülkeye. Yok dedi, ben seçildim, ben dinlemem dedi. Onun üzerine de 3 Temmuz'da yani aslında 30 Haziran'da da fiilen 30 Temmuz 3 gün sonra askerler Mursi'yi devirdi. Şimdi sonraki haline bakın Mısır'ın, yani işte o 2013 Haziran kaç? 7 yıldır askeri iktidar tarafından yönetiliyor. İyi mi? Hayır. Öncesi mi iyi? Hayır. Peki iyisi ne? Adalet. Demokrasi ve adalet. Yani iyisi bu. Başka bir şey tartışmanın bir anlamı yok. Demokrasi dediğin ne? Herkesin herkese saygılı olmasıdır. Peki adalet ne? Herkesin herkese saygı olduğu süreçte çizgiyi belirleyen kurumdur adalet. Yani ben senin hakkına saygı göstermiyorsam, sen de benimkine saygı göstermiyorsam, kavga ettiğimizde aramızı bulacak olan adalettir. Savcısıyla, hakimiyle, avukatıyla, o kurumda, adalet kurumunda çalışan insanlarıyla böyledir. Hatta kendisinin, yani kavramın, hani adalet mülkün temeli derler ya mecliste. Kavramın kendisi bir adalettir. O duyguyu hissettiğiniz andan itibaren dinlerde bile adil ol der. Dinlerde bile.
İnsan ilişkilerinin tümünde bütün analarımızın, babalarımızın, büyüklerimizin bize söylediği şey nedir? Adil ol. Kimsenin hakkına tecavüz etme. O hak dediğiniz şey her şeydir. Yaşama hakkı başta olmak üzere en alta kadar. Sokakta yürürken, trafikte işte kimse sizi sıkıştırmayacak, kimse size işte düdük çalmayacak gibi gibi. Kimse sizin sıranızı almayacak yani bir yerde sıradaysanız gibi. Bunu da belirleyecek olan adalet erkinden önce adalet kavramıdır. Kavramın kendisidir. İçimizde sindirdiğimiz ve dolayısıyla inandığımız adalet kavramıdır. Bu olmadığı ülkelerde, toplumlarda inanın bana hiçbir şey olmaz. Umarım ben yanılırım ama böyle olacak. Hoşça kalın.